Merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir deneyle karşınıza geldik. Mevanur'la beraber sizinle eğlenceli bir köpük deneyi yapacağız. Bunun için de bize sıvı bulaşık deterjanı lazım. Su lazım. Bir tane de yarım kiloluk pet şişe. Pet şişeyi de ikiye böldük. Yarısını kullanacağız. Bir de bir tane ıslak mendil lazım bize. Şimdi arkadaşlar önce deterjanı döküyoruz. Biz böyle genişçe bir kap seçtik. Şimdi o deterjanı birazcık böyle yayalım.
Arkadaşlar ben de buradayım. Babaanne ben suyu dökeyim mi?
Olur.
Tamam.
Bence yeter. Böyle bir önce bir deneyelim bakalım.
Evet arkadaşlar. Olmazsa biraz daha su koyarım.
Şöyle birazcık deterjanla suyu karıştırdık. Tamam.
Arkadaşlar iyicene karıştırdık ki daha güzel olsun diye.
Şimdi ıslak mendilimizi pet şişemizin o kestiğimiz yeri böyle kapatıyoruz. Evet. Şöyle güzelce kapatıyoruz. Ve
Arkadaşlar sizin ıslak mendiliniz büyükse e, fazlalık yerine kesebilirsiniz.
şimdi poşet lastiğimizle maydanoz, roka lastikleri var ya, onlardan onu şöyle sağlamlaştırıp kapatıyoruz. E, biz üflediğimiz zaman kayıp düşmesin diye bir daha şey yapıyorum ben onu. Sağlamlaştırıyorum. Bir tane daha takıyorum.
Babaanne sanki çok şuraları, şunları çok yukarı almamışsın, almışsın gibi geldi bana.
Tamam, bir tane öyle dursun. Şimdi bir deneyelim bakalım bir kere. Şimdi şöyle kapağını açıyoruz.
Babaanne ağzını aç.
Şimdi böyle buluyoruz önce.
Şöyle.
Evet, şöyle buluyoruz.
Çok güzel arkadaşlar. Babaanne bir dakika.
Şimdi biraz yukarı doğru kaldır, yüzümü çekmesin. Sonra sen şeyi aşağıdan almaya çalış, tamam mı? Üflediğim yerden değil de aşağıdan almama çalış. Almaya çalış. Evet.
Şimdi.
Şimdi buladım deterjana ve üflemeye başlıyorum.
Çok güzel.
Şimdi bir kere üfledim. Herhalde bunu kesmemem gerekiyordu. Bir daha yapacağım. Yine buluyorum. Evet, üflüyorum.
Arkadaşlar çok iyi. Aa,
Şimdi bir tane Mevanur sen dene burada. Benim nefesim bu kadar yetti.
Tamam. Babaanne sen tut bunu.
Şimdi bir de Mevanur denesin. Ne kadar eğlenceli değil mi çocuklar?
Evet arkadaşlar. Çok eğlenceli bir şey. Arkadaşlar çok evinizde böyle <clears throat> evinizde canınız sıkılıyorsa anneniz izin verirse yaparsınız. Şimdi ben de alayım. Evet tamam.
Çok köpüklere gitme Mevanur.
Ben de
Köpük olmayan yerden al, öyle daha iyi oluyor sanki.
Ha.
Evet tamam, şimdi yap.
Bir, iki, üç.
Yavaşça yukarı kaldır, üfleme devam et. Üflemeyi kesme. Çok güzel Mevanur. Devam et, yukarı kaldır, yavaş yavaş üflemeye devam et. Çok güzel oldu Mevanur, başardın. Yavaş yavaş üflemeye devam et. Bravo Mevanur, bravo Mevanur. Mevanur devam ediyor. Bravo Mevanur. <laughs>
Ay bir dakika bozulmasın.
Ay daha bozulmadı. Yavaşça üfle. Çok güzel. Bravo.
<laughs>
Mevanur bravo. Oo Mevanur daha nereye kadar gideceksin?
Ay çok iyi.
Bravo, çok eğlenceli.
Masal sandalye getir şimdi. Sandalye getir çabuk. Sandalye çıkıp. Ay ay. Ay nazar oldu ya.
Tamam. Neyse çok güzeldi. Çok eğlenceliydi.
Ay vallahi.
Ya ben
Bir tane daha denemek ister misin Mevanur?
Evet çok iyi.
yapayım, ben yapayım.
Bu sefer Salih denesin. Salih gel.
Tamam. Çok eğlenceli. Aa, arkadaşlar böyle sıkıcı çok güzel oluyor.
Mevanur. E, hemen ver Salih'e.
Bravo. Çek.
Al bekle.
Salih şuralara yap sadece.
Evet. Bekle döndürelim.
Mevanur sen yap, onu yönlendir.
Babaanne.
Ben biliyorum.
Döndürelim.
Hayır tamam.
Şimdi döndürelim.
Biz evde yapıyorduk.
Şimdi döndürelim ki şuraya yapacak ya.
Tamam. Evet. Üfleyerek yavaş yavaş e, pet şişeyle havaya kalk.
Evet.
Tamam mı Salih? Yapıştır. Üfleyerek yavaşça kalk. Yavaş kalk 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 kalk. Devam et devam et devam et devam et.
Üflemeyi kesme.
Bravo. Yavaş üfle ve üfle üfle üfle. Bravo Salih. Alkışla Mevanur. Salih'i alkışlayalım bence. Bravo Salih. Bravo Salih. Devam et. Üfleyerek yukarı kalk. Bravo. Alkış.
Aferin.
Devam et, devam et, devam et. <laughs>
Çok eğlenceli arkadaşlar. Ay, kopacak gibi.
Çok güzel.
Ben şöyle tutayım.
Salih devam et.
Sandalye getir.
Bekledim.
Ablası ona sandalye getir. Sandalyenin üstüne çıkıp devam etsin. Bravo Salih. Evet, halen oluyor köpük.
Ver ben tutayım, sen de çık. Tamam çabuk çabuk. Hızlı ol.
Bravo.
Arkadaşlar ben de böyle yapacaktım da koptu.
Devam et Salih.
<laughs>
Gülme gülme. Ben bundan daha fazla yaptım.
Devam et. Üfle, üfle.
Ay neyse tamam.
Evet.
Üfle. Üfle. Elime üfle. Tamam. Bırak şimdi.
Evet.
Ay, arkadaşlar hala dik duruyor.
Çok eğlenceli. <laughs>
Şimdi arkadaşlar e, ben şimdi bir e, arkadaşlar ben şöyle bir şey biliyorum. E, böyle üflediğimiz şeyleri dolaba koyunca e, soğuyunca böyle yapınca kıtır kıtır oluyormuş. Yani sesi çok iyi oluyormuş. Şimdi onu da yapıp geliriz biz. Ama arkadaşlar diğer videoda.
Evet, Salih devam ediyor.
Evet. Ben bir daha yapmak istiyorum. Çok eğlenceliydi. O yüzden şunları şöyle kenara alalım.
Bravo Salih. <laughs> Salih şimdi ablana ver.
Şimdi ver bana.
Çözemiyorum canım.
Ablana verir misin Salih?
Ver. Ver ablacığım.
Hadi eyvallah.
Ay içine ne var?
Mevanur bu tarafa tut yine.
Şimdi şunu bana yaklaştırayım.
Ay.
Çok iyi.
Bravo. Evet Mevanur. Evet. Evet. Ben tepsiyi çevireceğim. Sen şey olursa sandalyeye doğru yük, çık, çık. Bravo, bravo, bravo. Kesme. Küçük nefesler alıp bir daha ver. Küçük nefesler al bir daha ver. Evet.
Ay sandalye. Neyse arkadaşlar şöyle birleştirelim.
Tamam. Mevanur. Evet, sen Salih kadar şanslı olamadın. Ama iyi, devam ediyor.
Ha kopmuş. Ben de hala devam ediyorum.
Kopmuş, evet.
Neyse devam edeceğim şimdi.
Evet, evet, evet. Güzel, çok güzel, çok güzel. Bravo <laughs> Mevanur. Evet, yama yaptın Mevanur. Bravo.
<laughs>
Salih de çok mutlu oldu bu arada. Salih, beğendin mi deneyimizi?
Evet, zaten biz de evde yapmıştık bir şeysinde.
Çok güzel.
Biz de evde yaptık. Babaanne ya, ben yapsın.
Tamam, sana da yaptıracağız.
Aa.
Zaten sen yaptın.
Arkadaşlar. Aa arkadaşlar elimde kaldı bakın. Hemen ver.
Ya ben de yapayım. <laughs> Sadece böyle babasını aşağı indiriyor.
Evet.
Şimdi ben yapayım.
Mevacığım bunu burada bitirelim artık.
Şimdi ben yapayım.
Evet
Hayır.
Başka deneylerde
arkadaşlar.
Bir tane ben yapayım.
Tamam, video bittikten sonra sana yaptırırız.
sana yaparız bir daha.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı e, unutmayın.
Hayır. Ben şimdi aç.
Bir de arkadaşlar yorumlara e, farklı farklı deneyleri unutmayın. Yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Burada da video var, burada da video var.
Ve beğenince bize de yorum yaparsanız çok mutlu oluruz.
Evet arkadaşlar.
Yeni deneylerde buluşmak üzere.
Evet arkadaşlar like atmayı unutmayın. Görüşürüz.